bir milyon liranın altında bir bütçemiz var. Otomatik bir araba istiyoruz. Taksitle otomobil almak istiyoruz. OtoSOR'un web sayfası üzerinden farklı marka ve modellerde otomobiller seçtik. Bak Golf var, i yirmi var, Egea var, Clio var, Auris var.
Yani çift kavramalı otomatik şanzımanlar arasında vites değiştirme hızı ve istikrarı açısından en iyi şanzıman diyebilirim. Hem satışı kolay bir otomobil, servis ve yedek parça konusunda problemi yok. Beygir gücü hem torkuyla ön planda olan bir motor. üç yüz yirmi Newton metrelik bir torktan bahsediyoruz. C V T şanzıman var. Bu Avrupalı üreticiler arasında pek rastlanan bir durum değildir.
Evet, genel, genelde Japonlarda görürüz biz C V T şanzımanı.
Aynen öyle. İkinci el bir otomobil alacaksam, ikinci el satışının kolay olmasını istiyorsam bu tip otomobillere yönelmek daha doğru geliyor bana.
Hani şey gibi anahtarı havaya attığın zaman yere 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 inmeden satılabilecek otomobillerden bir tanesi.
Aynen öyle. Aynen öyle. Kesinlikle.
Hakan abinin kaynan arabası dediği bu mu yani? Arkaya kaynan oturacak, rahat edecek falan dediği.
<laughs> Yani
Fiat Egea alıyoruz. iki bin yirmi iki model bir otomobil alıyoruz. Dizel artı otomatik bir otomobil alıyoruz ve bunu OtoSOR'un peşinatsız çözümleriyle yarın sahip olabiliyoruz.
otomatik. Ya ben öyle bir otomobil alayım ki çok az yaksın, gürültülü olmasın, dayanıklılığı konusunda soru işareti olmasın diyorsa birileri.
Peki sen hangisini alırsın bunlardan? Bak beş artı bir.
<laughs>
Mesela Ege'ye kulağıma diyor ki ya kardeşim diyor bak diyor, Golf'ü tercih ettin ama ben sekiz yaş daha gencim diyor. Hani sorunsuzum bak beni de atlama diyor.
Ha ya.
Clio diyor ki ben de öyleyim diyor.
E, Auris diyor ki ya ben Toyota'yım zaten yani.
Ben de Toyota'yım diyor. Halit, bir milyon liranın altında bir bütçemiz var. Otomatik bir araba istiyoruz. Taksitle otomobil almak istiyoruz ve biz seninle daha önce yaptığımız gibi yine OtoSOR'un web sayfası üzerinden farklı marka ve modellerde otomobiller seçtik.
<laughs> Peki.
Daha doğrusu otomobilleri sen seçtin. Ben baktım ama beraber yorumlayalım istiyorum.
Tabii ki.
O zaman ilk otomobille başlayalım mı?
Başlayalım.
Bilgisayarımı önüme bir alayım.
Tabii.
Şöyle çok daha rahat göreyim. Hatta ben gözlüklerimi de bir takayım şöyle. <laughs> Volkswagen Golf bir nokta altı T D I Highline yüz beş beygir iki bin on dört dizel otomatik.
Güzel. Yani biz Golf altıdan bahsediyoruz burada.
Hı hı.
Yani bir kere Volkswagen Golf zaten hani baktığında efsane. Yani C segmenti hatchback dendiği zaman akla gelen ilk modellerden bir tanesi. Beşinci nesilde
Hatta bu, bu segmentin neredeyse şeyi hani yaratıcısı.
yaratıcısı öyle konuşulur. bin dokuz yüz yetmiş dörtte yollara çıkmıştı ilk defa. Tabii bin dokuz yüz yetmiş dört model Golf'le şimdikini yan yana koyunca <laughs> e, baba ve oğlu gibi oluyor ama e, otomobiller çünkü her nesilde büyüyor. Beşinci nesilde rekabete ayak uydurmak için arkada çok kollu süspansiyon sistemine geçmişti Golf'te Volkswagen. Ama kalite konusunda biraz zayıflamıştı. Altıncı nesilde kalite sorunlarını da çözdü. Yani çok daha kaliteli bir iç mekan, daha kaliteli malzemeler, daha şık görünen bir tasarıma dönmüştü. bir nokta altı T D I motoru herkes biliyor zaten.
Herkesin bildiği motoru.
Kesinlikle T D I bir efsanedir zaten öyle bakıldığında dizel otomobil dünyasında. E, biliyorsun D S G şanzıman. E, D S G şanzımanla ilgili birçok şey söylenebilir ama şu çok nettir. Çift kavramalı otomatik şanzımanlar arasında vites değiştirme hızı ve istikrarı açısından en iyi şanzıman diyebilirim. Genel olarak bakıldığında konforlu ve iyi yol tutan bir otomobildir. Ve imaj da önemlidir bizde otomobil sahipliğinde. Bu otomobilin imajı da bence gayet yerinde.
Bu otomobile peşinatsız bile sahip olabilme imkanı var.
Belli bir miktarı peşinde ödenebilir, tamamen peşinatsız da alınabilir.
Taksitli olarak alınabilir. İkinci otomobilimiz e, ülkemizde üretilen bir otomobil. Hyundai i yirmi bir nokta dört.
Kaç model?
iki bin yirmi aslında yeni bir otomobil daha.
Yeni bir otomobil tabii.
Benzinli bir otomobil ve otomatik.
Şimdi e, Hyundai i yirmi senin söylediğin gibi Türkiye'de üretiliyor. Biliyorsun bir de i yirmi N üretildi.
En var.
Daha da bir şaşalı oldu ama bu otomobil B hatchback e, otomobiller arasında iç mekan genişliği ve bagaj büyüklüğü olarak en iyi örneklerden bir tanesidir. İç mekanı kendi segmenti içerisinde gerçekten geniş ve ferahtır. Yerli olmasının getirdiği avantajla yollarda birçok i yirmi ile karşılaşıyoruz. Bu ne demek? Hem satışı kolay bir otomobil ama aynı zamanda servis ve yedek parça konusunda problemi yok. Genel olarak konforlu bir otomobilden bahsediyoruz. Tork konvertörlü bir otomatik şanzımanı var. Bu da ne demek? E, başınız belaya girmeyecek demek. Evet, performans anlamında e, çift kavramalı otomatik şanzımanlara sahip rakiplerle çok baş edebilmesi mümkün olan bir otomobil değil ama şehir içinde kesinlikle sizi üzmeyecek bir otomobil. Bence e, iyi tercihlerden bir tanesi.
Bu otomobilde yine OtoSOR'un peşinatsız imkanlarıyla sahip olma şansı var.
Evet.
Fiat Egea.
Egea Sedan.
Egea Sedan, evet.
Lütfen. Yani yeni bir, yeni bir otomobil.
iki bin yirmi iki model çok çok yeni bir otomobil ve bu da bir milyon liranın altındaki otomobillerden bir tanesi.
Yani üç yaşında en fazla. Şöyle söylemek lazım. Türkiye'nin otomobili Egea. Ee, gerçekten de Türkiye şartlarında kullanılabilecek şekilde Türk mühendisliğinin de yoğun olduğu bir modeldir. Çok uzun aylar boyunca Türkiye'de en çok satan otomobil olmuştur Egea Sedan.
Bu arada şeyin de altını çizelim. Egea'nın otomatiği çok uzunca bir süre beklendi.
Evet, en başta yoktu.
En başta yoktu otomobil.
En başta yok. Ve otomatiği geldikten sonra satışlar bir zaten ciddi şekilde arttı. Ee, burada bir nokta altı litre dizel motordan, yani multijet'ten bahsediyoruz. Bu da efsane olmuş motorlardan bir tanesi. Hem gücü hem e, yani hem beygir gücü hem torkuyla ön planda olan bir motor. Gerçekten de hani üç yüz yirmi Newton metrelik bir torktan bahsediyoruz. Kendi hacim sınıfında pek rastlamadığımız bir değer bu. E bir de kendini kanıtlamış bir motor. Hani performans ve yakıt tüketimi dengesi gayet yerinde. Çift kavramalı bir otomatik şanzımanı var. Çok yoğun, çok sıkışık trafikler dışında ki bütün kuru tip çift kavramalı otomatik şanzımanların yaşadığı hikayeler dışında gayet performanslı, iyi iş gören, üstelik şunu da söylemek lazım, büyük bagajı olan, yani Türk ailelerinin çok istediği sedan ve büyük bagajı gayet iyi karşılayan.
Mangal, mangalı falan koyabiliyoruz yani.
Tabii tabii ve farklı donanım seçenekleri var. Birçok insanın aslında tahmin ettiğinden daha fazla donanımla da alabileceğiniz bir otomobil. Özellikle Fiat'ın uzun yıllar boyunca birçok markadan daha önce başladığı connectivity dedikleri, bağlantısallılık dedikleri sistemler, işte sesle kumanda vesaire gibi, bu ortada bir ekran var ya, o ekran üzerinden birçok sistemi kullanabilme gibi özellikleri olan bir modelden bahsediyoruz.
Hı hı.
Bence alanın başı ağrımaz.
Fiat Egea alıyoruz. iki bin yirmi iki model bir otomobil alıyoruz. Dizel artı otomatik bir otomobil alıyoruz ve bunu OtoSOR'un peşinatsız çözümleriyle yarın sahip olabiliyoruz.
Otomatik. Elbette.
Peki diğer otomobile geçelim. E, bu da yerli bir otomobil.
Evet.
E, Renault Clio.
Yani Clio deyince <laughs> ne diyeyim yani, ne diyeyim ki?
Yani ne, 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 ne diyeyim diyorsun? Biz, bizim Clio.
E, aynen öyle yani Clio çok uzun zamandır Türkiye'de üretiliyor.
Bu arada söyleyeyim, bu, bu da iki bin yirmi iki model, e, bir yeni bir otomobil.
Yeni. Tabii ki, tabii ki. E, ama bu dizel değil, bu benzinli. bir litre turbo motor. E, zaten şu anda e, yeni kasasında da öyle söyleyelim. E, son neslinde de aynı motor ve şanzıman konfigürasyonu devam ediyor. C V T şanzıman var. Bu Avrupalı üreticiler arasında pek rastlanan bir durum değildir.
Evet, genel, genelde Japonlarda görürüz biz C V T şanzımanı.
Aynen öyle. Tabii Renault-Nissan ortaklığını da burada atlamamak gerekiyor. C V T şanzıman bazıları performansa yatkın olmayan sürüş özellikleri yüzünden pek sevilmiyor ama bir B hatchback ağırlıklı olarak zaten şehir içinde kullanılıyor. Ve C V T şanzımanın mantığı da aslında bir vites değişimi olmadığı için kesintisiz olarak çalışan, yani, e, sürüş konforu anlamında dişlili şanzımanlardan diyeyim, bildiğimiz alıştığımız şanzımanlardan aslında daha konforlu bir şanzıman. Üstelik, e, Temel olarak bakıldığında dişli şanzımanlara göre çok daha fazla farklı oran kullanabildiği için hani sonsuz oran diyorlar. O yanlış bir tanımlama ama başlangıç ve bitiş oranı arasındaki tüm oranları kullanabildiği için e, yakıt tüketimi anlamında da avantaj sağlaması muhtemel bir şanzıman. E, bir litrelik e, turbo motor da e, işini gayet iyi yapıyor.
Ki doksan beygirlik bir motor.
Evet, yeterli yani B hatchback'te.
Yeterli.
E, geri kalan Clio özelliklerini zaten çoğumuz biliyoruz. E, büyük bir bagajı var. Segmentin en büyük bagajlarından bir tanesidir bu arada. E, kullanım özellikleri olarak bakıldığında yol tutuş konfor dengesi de yerinde olan bir otomobil.
Kullanımı da çok kolay bir otomobildir Clio.
Elbette yani e, bir de yollarda çok var. Bu her zaman benim için önemli faktörlerden bir tanesi. İkinci el bir otomobil alacaksam ve ikinci el satışının kolay olmasını istiyorsam bu tip otomobillere yönelmek daha doğru geliyor bana.
Hani şey gibi anahtarı havaya attığın zaman yere, yere, yere inmeden satılabilecek otomobillerden bir tanesi.
Aynen öyle. Aynen öyle. Kesinlikle, kesinlikle.
E, bu otomobilde yine bir milyon liranın altında OtoSOR web sayfasında e, otomobil inceleyebilirsiniz. Bu ve bunun gibi e, otomobilleri çok çok fazla var bu örneklerden.
Tabii çok örnek var.
E, bu otomobilde yine peşinatsız olarak sahip olabilirsiniz. Son otomobil bir Japon. Bize bir Japon seçimi. Toyota Auris bir nokta dört. Bu da dizel ve iki bin on üç model.
Şimdi niye bu otomobili seçtim? İşte Auris artık yok.
Hı hı.
Ama zaten temelde bakıldığında Auris, Toyota Corolla Sedan'ın hatchback'i olarak piyasadaydı. Yani Toyota o zaman bir isim değişikliğine gitmeyi düşündü ki Auris de altının e, şeyinden gelir, e, ne derler, Latince isminden gelir. E, öyle bir deneme yapmışlardı. Fakat bu otomobili seçme sebebim, ya ben öyle bir otomobil alayım ki çok az yaksın, gürültülü olmasın, e, hani dayanıklılığı konusunda soru işareti olmasın diyorsa birileri. Bu otomobilde kullanılan bir nokta dört D dört D adlı dizel motor gerçekten de tamam e, rakiplerinde genelde bir nokta beş veya bir nokta altı litrelik dizel motorları var. Bu motor da bu arada doksan beygir. Fakat dayanıklılığıyla ve düşük yakıt tüketimiyle meşhur bir motordur. Dolayısıyla hani kafam rahat olsun e, diyorsanız, az yaksın diyorsanız bence Toyota Auris en iyi seçimlerden biridir.
Bir de Toyota sorunsuzluğu diye bir şey var ya, hani şurası şurası şurasını rahat edebileceği bir otomobil bu.
Bak özellikle onun altını çizdim. Ya bu açıdan bakıldığında e, hani dizel bir otomobil alacaksanız ve dertsiz tasasız olsun istiyorsanız en iyi örneklerden bir tanesi bu.
Ee, Toyota Auris peşinatsız olarak alabileceğiniz otomobillerden bir tanesi. Gidin, görün, beğenin, anlaşmanızı yapın ve otomobilinizi alın, devam edin gibi bir süreç var.
Bir tane daha araç var.
Gördüm onu ben. Hani, hani beş araç seçmiştik ama bir tane böyle bonus koymuşsun buraya.
Evet. Bonus koydum. Otomatik de değil üstelik.
Baktım.
Fakat Türkiye için çok önemli bir otomobil. Otomobil hafif ticari araç. Nereden baktığına bağlı.
Fiat Doblo Kombi bir nokta altı Multijet.
Evet. Evet. E,
Fiyat olarak da bunların içerisindeki en avantajlı olanı.
en avantajlı olanı. Şimdi e, Doblo bizde biliyorsun aslında bu manuel, tabii tabii otomatik değil.
Bir de manuel bu.
Özellikle koyduk bunu. Şimdi bu araçların sınıfı aslında e, binek otomobilden türetilmiş hafif ticari araçtır. Daha kısa bir kısaltması var elbette. C D V deniyor buna yabancı dilde. E, mantığı şu: altyapısı binek otomobilden gelen hafif ticari araç. Bu segmentin yaratıcısı Doblo değil. Ancak Doblo ilk neslinden itibaren Türkiye'de üretilmeye başlanmıştı. Son nesli üretilmiyor sadece. Fakat Türkiye pazarında bu segmentte en çok bulabileceğiniz araç Doblo.
E şey diyorlar ya zaten, Doblo segmenti.
Doblo segmenti, Doblo sınıfı ve Ee, özellikle bu nesil Doblo e, o dönemki rakipleriyle kıyasladığın zaman en geniş iç mekanı sunan, hani en büyük bagajı sunan e, bir araç.
Segmenti adını verdi yani.
Ve bir nokta altı multijet motorda zaten hani efsane diyebileceğimiz motorlardan bir tanesi.
Hakan abinin kaynan arabası dediği bu mu yani? Arkaya kaynan oturacak, rahat edecek falan dediği o.
Yani hem çok olması hem yedek parça servis probleminin hiç olmaması, e, yani motorunun dayanıklılığı ve performansı, düşük yakıt tüketimi, dediğim gibi ferah iç mekanı, büyük bagajı e, aileler için ve aynı zamanda iş için kullanacaksa küçük bir esnaf için en iyi e, alternatiflerden bir tanesi olduğu için seçtik.
Küçük bir esnaf için kullanmak istiyorum. Peşin...
Hobisi olanlar için de bisiklete biniyordur, işte ava gidiyordur, balık tutmaya gidiyordur vesaire.
Ve ben bunlar için peşinatsız bir otomobil arıyorum diyorsanız Oto, OtoSOR'un web sayfasından ve mobil uygulamasından bu otomobilleri inceleyebilir, başvurunuzu yapabilir, otomobilleri alabilirsiniz.
Aynen öyle ve bu arada şunu da belki eklemekte fayda var. OtoSOR'un web sayfasına girip incelendiğinde fiyat segmentine, marka ve modele göre kırk sekiz aya kadar vade seçenekleri olduğunu görebilirler.
Peki sen hangisini alırsın bunlardan? Bak beş artı bir.
<laughs> Çok zor bir tercih biliyor musun? Yani
Bak Golf var, i yirmi N var. E, hep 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 N'e gidiyor.
N değil. <laughs> N bundan sonraki nesilde zaten.
Ama bak N'i çok seviyorum ya. i yirmi var, Egea var, Clio var, Auris var.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben Doblo'yu alırım.
Ciddi mi söylüyorsun?
Ferah ferah kullanırım. <laughs>
<laughs> Ya ne bileyim böyle bir Golf'ü görünce de bir, bir tık daha ileri.
Elbette ama bak bu ihtiyaç meselesi. Yani sürekli şehir içinde dar alanlarda manevra yaparak park ederek geziyorsan o zaman Clio'ya da i yirmi düşünürüm. Büyük bagaja ihtiyacım varsa Doblo'yu <laughs> ama otomatik değil, onun altını çizelim.
Bak şu an, şu an mesela Egea kulağıma diyor ki ya kardeşim diyor bak diyor Golf'ü tercih ettin ama ben sekiz yaş daha gencim diyor. Hani sorunsuzum bak beni de atlama diyor.
Ha ya.
Clio diyor ki ben de öyleyim diyor.
E, Auris diyor ki ya ben Toyota'yım zaten yani.
Ben de Toyota'yım diyor. Bu ve bunun gibi e, yüzlerce otomobil seçeneği OtoSOR'un web sayfasında mobil uygulaması sizleri bekliyor. Siz sadece web sayfalarına girip e, oradan başvurunuzu yapmak, sonrasında OtoSOR yetkilileri iletişime geçmeniz yeterli. Var mı ekleyeceğim bir şey? Bak hala seçim yapmadın. Yok değil mi?
<laughs> Yok.
Doblo değil mi?
<laughs> Doblo.
<laughs> e, önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.